Sizlerle birlikte normalde aynı gün bu videoyu çekiyorum, 3. bölümü. Normalde çekmeyi düşünmüyordum ama Mustafa bir şey buldu. Sen açıkla.
Yanlışlıkla oldu.
Uçmayı öğrettim. Bu hevesini alamayıp şey yaptı. Doom'un kalesini buldu bu. Ben kaç gündür aradığım kaleyi bu buldu. Bir uçuşta.
Vallahi ben sadece öylesine salak salak uçtum. Bir şekilde buldum. Bilmiyorum, iyi oldu.
Bir şekilde neyse. Artık buraya yerleşiriz. Burayı tamamen ele geçirdiğimizde buranın bir boss'u var. Patronu. Buranın yeni patronu artık biziz. Kafalarından çıkarsınlar.
Evet.
Gece de olacak da sıkıntı olmaz pek. Hadi basalım burayı. Burada
Yarına kadar Enes Batur'u geçemezsek kanalı kapatıyoruz.
klasik mimimiz.
Abone olup like atmayı unutmayın.
Ruhsuz gibi söylemen de ayrı bir detay yani.
Ne gibi söylemem?
Ruhsuz. Ya çok şey söyledin mi?
Ya Flora...
Sen kalenin içine gir. Gerisini bırak.
Kanka Doombot görünüyor.
Gerisini.
Doombot'un canı görünüyor bende.
İşte boss herhalde bu. Orasını bilmiyorum da.
Evet o da.
Daha önce hiç şey gelmedim buraya yani. İlk kez bu videoda falan geliyorum. Olduğum yere gel.
Doombot nerede bu arada?
Buradadır büyük ihtimal ya. Kalenin en arka tarafı bura. Ki burada. Burada taht odası var ya oğlum.
Buldun mu?
Maşallah. Ne güzel kale yapmışlar. Biz niye böyle kale yapamıyoruz ya?
Bunlar mı Doombot?
Üzüldüm.
Oğlum bir dakika. Özel bir zırh buldum. Bekle.
Zırh mı?
Şunu bir öldüreyim.
Bakayım.
Dur bir zırh buldum.
Alma sen alırsın da.
Bekle götüreyim.
O Doom'un zırhı bu. Zaman tası. Allah Allah Allah. Zaman tasını bana ver.
Bir dakika dur. Zaman taşı mı?
Zaman tası benim için çok önemli. Zaman tası çok önemli.
Zaman taşı mı?
Evet, Time Stone yazıyordu ya.
Evet zaman taşı demek.
Zaman tasını bana ver. Time Stone'u.
Ne yapılıyor bununla?
Bana ver. Bununla Doktor Strange yapacağım.
Vay buna Doktor Strange mi oluyor?
Evet, Agamotto'nun kolyesi bundan yapılıyor.
Bana da yapar mısın?
Hı? Bundan bir daha buluruz.
Bana da yapar.
Bundan bir tane yapılıyor.
He tamam.
Zaman tası nadir bulunuyor. Baya.
Dur şu zırhı göstereyim dur. Zırh.
Zırh Doom'un zırhı. Ama gücü olmadan hiçbir işe yaramıyor.
Daha önceki oynadığımız dünyada ben bunu yapmaya çalışıyordum. Bırakmasaydık.
Bir şey söyleyeceğim. Bu nasıl bir zırh lan? Çok havalı.
İşte bunu yapmaya çalışıyordum da sen buldun. Artık diğerini yaparım ben.
Vereyim mi?
Hı? Sevdiysen bu zırhı sen alabilirsin.
Vereyim mi?
Gücü ikimizi de yaparız ben. Ha, yaparım ben.
Hmm.
Yani konuşamadım da.
Tamam, ben anlıyorum, merak etme.
Artık kaç yıl alıştıysan bana. Hadi diğer sandığı da bakalım.
Yani.
Diğer sandığı da bakalım. Burada da diğer zırhı buldum. Ve Netherite kılıç. Netherite.
Netherite kılıç mı? Ne yapıyorsun oğlum sen?
Evet. Diğer sandıkta bunu buldum.
Bana kim sıkıyor?
Zaten ölmüyorsun. Boş ver. Kırmızı zırhı buldum. Kırmızı zırhı giyeyim mi?
Oğlum bunlar çok fazla. Bunlar çok fazla.
Aa, sıkıntı yok ki. Öldüre... Doom var. Doom var. Doom burada. Doom burada. Doom sıkıntı bir tek.
Hangisi Doom? Hangisi Doom?
Bu. Saldırdım. Saldır. Uçma lan.
Oha!
Şerefsiz. Uçma. İn lan aşağı. Korkak.
Yıldırım attım kafasına.
Senin için sıkıntı yok. Yıldırımların senin yani. Yıldırımların çocuğusun.
Sen hayırdır dayı?
Ben diğerlerini hallediyorum. Çünkü yanıyorum ben. Bana da çarptırmasaydın iyi olurdu yıldırımı. Neyse artık bu kale bizimdir.
Kanka o değil de bu damage yemiyor resmen ya ben.
Ben vurdum da bayağı yedi ya.
Kafasına kaç tane çekiç attım. Ben öleceğim bu arada.
Kaleyi niye patlattınız oğlum?
Bana ne oluyor?
Ya kaleyi bırakın. Buraya yerleşecektik.
Ha, Abdullah, Abdullah.
He.
Ben ölüyorum. Bak ben şimdi öleceğim. Tam öldüm.
Hı hı.
Bak ben şey yapacağım.
Ya,
Yatakları alıp geleceğim. Sen beni TP'le, tamam mı?
ne alacaksın?
Yatakları alacağım.
Ha, tamam tamam.
Dur seninkini de alayım TP'le.
Köylü al mantar çorbası mı verdi? Bu arada kırmızı zırhı sana veririm.
Yok, bir tane rafta bul. Bir tane rafta buldum.
Bu beyazı bana ver. Sana kırmızıyı veririm. Ne dersin?
Bunu mu?
Hı?
Bu üzerimdekini mi vereyim? Tamam dur.
Evet evet. Sana kırmızıyı veririm ben. Sıkıntı olmaz. Yeşil de var da. Su önce Dumbot'u yenelim be. Dumbot sıkıntı.
Attım yere. Gel. Gel gel gel.
Canım az. Canım az. Canım az.
Neyse boş ver geri. Neyse boş ver, geri aldım. Dur.
Yanına tepelenirim.
Ne oldu?
Dur. Oh.
Yatak nerede? Yatak.
Bende.
Bu bize aşırı fazla vuruyor. Sıkıntı bu. Ya kaçma işte ya. Odam babam odayı basabilir bu arada.
Ben uzaktan uzaktan vuracağım ya.
Onu söyleyeyim. Uyuyacağız çünkü de zar zor duruyorum burada. Uzaktan silahla vurmaya çalışıyorum ben. Yok. Adama vuramıyorum ki.
Ben de vuramıyorum.
Doom yani adam adının hakkını veriyor.
Ben baltayla vuracağım ağzına.
Ağzına ağzına vuruyorum. Sana da vurabilirim de.
Kayıttayız değil mi bak? Bak kayıttayız değil mi?
Kayıttayız kayıttayız, sıkıntı yok. 8 dakika olmuş.
Güzel güzel güzel. Aga elmas kılıç ve totem buldum.
Ben Netherite kılıç falan buldum. Deadpool falan işe yaramıyor buna, sıkıntı.
Kanka çabuk yanıma gel. Yanıma gel. Yeniden doğma yerini buraya ayarla. Yanıma gel. Sen niye buradasın şerefsiz?
Şerefsizin önüne gideni bu. Yatak <laughs> Spawn point yatağı kıracak bu.
Sen niye yattın?
Götürmemiz lazım.
Kapat. Kapat hadi. Kapat telefonu.
Şunu yememiz lazım bir.
Oğlum kapatın telefonu. Yeter.
Tamam baba, kapatacağım.
Bunun amacı ne?
Biraz daha dur lütfen.
5 dakika hadi.
Baba lütfen. 5 dakika yetmiyor.
5 dakika. Sus.
Baba lütfen.
Ya telefonumu tükürtürme şimdi.
Neyse ailem odaya bastı. Yatak gitti mi bu arada?
Yatak. Yatak. Abi yatak nerede?
Yatak yok olmuş. Doom senin ağzına sıçayım Doom.
Bende bir tane daha var.
Doom senin ağzına sıçayım. Uzak bir yere koysaydın ya yatağı.
Ne bileyim oğlum, ben buraya girdiğini görmedim ki. Sandık. Allah.
Ben spawn point'i ayarladım bir yere. Bana TP olursun. Doom'u yenemiyoruz. Sıkıntı. Sandıklar bu arada sandıklar. Ulan sandıklar hepsi yapmasın bu. Sandıkları
Oğlum çok az gitmiş canı ya. Ya şerefsize yaklaşamıyorum ki.
Bitirin oğlum şunu.
Tam baba kapatacağım. Bitsin su.
Hadi.
Av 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 hayır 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 hayır.
Kapatın şu telefonu.
Bir kafasını aldım.
Manyak mısınız, deli misiniz ya?
Ya yine öldüm.
Bitirin şunu ya.
Hı. Oğlum Thanos'un eldiveni ne?
Bunları alma. Bunlar çok değerli.
Bu ne ayrıca?
Bunları alma. Bu su çekiç benim almam lazım. Çünkü bir tane daha Thor kostümü falan veriyor bildiğime göre. Bunu alınca Thor kostümü falan veriyordu. Hatırladığım kadar. Bir dakika. Çekici alacağım bir.
Kanka Thanos'un eldivenini aldım.
Aha. Thor oldum. Thor oldum. Bana da Thor kostümü geldi. Artık ben de Thor'um. Ne dersin?
Vallahi mı?
Thor kostümü geldi.
Sende mi aynı çekişten var?
Çekici alınca otomatikman bana da Thor kostümü geliyor.
İyi güzel.
Daha zırhı alamadım mı? Zırha bir şey oldu. Alamadım onu. Neyse bunlar dursun. Tesseract var burada. Aşırı önemli. Çünkü bu zaman tasları filan sonsuzluk tasları baya önemli. Thanos'un eldiveninin olmasını biraz şaşırdım onun. Tesseract'ı alayım mı? Tesseract da önemlidir ki bu da var. Oha. Doom bunları nereden buldu? Aklımdaki sorular.
Bir şey söyleyeceğim. Bir şey söyleyeceğim.
Aklımdaki sorular. Bu Silver Surfer'ın kaykayı. Bunu biliyor musun?
Vallahi mı?
Bu direkt özellik veriyor. Yani Wither kafası falan bunların yanına vız.
Oğlum ben orada var ya, sıçarım şimdi çok çenede ya.
Vay.
Beni delirtme ya.
Tamam bağırmayın, bağırmayın.
Kapatın.
Kanka videoyu kapatmadım. Mustafa. Videoyu kapatmadım.
Aa, vallahi mı?
Evet.
İyi.
Büyük ihtimal keserim bunları. Zar zor çekiyorum bunları ya. Neyse. Doom botu. Mustafa direkt öldürüyorum.
Hı? Öldü de gücü kaldı. Sunun gücünü alayım. Görüşürüz.